Arkadaşlar yeniden merhabalar. Şimdi e, malumunuz e, Rusya devletinde bir gelenek vardı. Yıl sonunda devlet başkanı, bu komünist rejimden bu yana böyle devlet başkanı geçer gazetecilerin karşısına e, hesap verir. Sorulan büyük çoğunluğu önceden seçilmiştir. Bu komünist rejim döneminde böyleydi. Tamamı önceden seçilmişti ama Putin döneminde bu biraz yıkıldı. Aykırı soru soranlar da alınıyor toplantıya. Hakaret değil ama cidden akıllı ve akılcı aykırı soru soranları Putin toplantılara alıyor. Bu toplantılara ben de katılmıştım. E, oradan biliyorum. Şimdi e, Putin'le ilgili görüşlerimi biliyorsunuz arkadaş. Ben kanında Çerkezlik taşıyan biri olarak söylüyorum. Artı Grozny'deki vahşeti yaşayan biri olarak söylüyorum. Çeçen vahşeti bir bizim e, tabi tarihi Çeçen göçü de o ayrı bir şey. Çeçen vahşeti Grozny'yi yaşamış biri olarak Putin'e merhamet etmem düşünülemez. Putin'i sevmem kendime, kendi atama ihanettir. Onların aziz hatıralarını çiğnemektir. Bu kadar net söylüyorum. Bu kadar milliyetçi kancı mısın? Evet, bu kadar milliyetçi kancıyım. Çünkü Putin orada bugün Netanyahu'nun Gazze'de işlediği vahşetin aynısını bizim Çeçenistan topraklarımızda yaptı. Terörle mücadele yaparsın veya bir savaş yaparsın. Ama savaşın ahlakı ve edebi vardır. Ruslar Çeçenistan'da bu ahlak ve edebi yapmadılar. İşbirlikçileriyle birlikte bu bizim Çeçen halkını mahvettiler. Ama öbür taraftan düşmanın olsa bile yiğidi öldür hakkını ver derler bizim atasözümüz. Çok güzel bir atasözüdür. Aynı Putin itibarı, onuru, namusu, haysiyeti, şerefi yerlerde sürüklenen ve kadının, Rus kadının bedeninin değerinin bir çikolata olduğunu arkadaşlar binlerce kez demin de birçok kere şahit olduğum için kan ağlayarak. Hatta o perestroika'dan sonra Moskova'ya gitmiştik. Orada sanırım Türkiye'de var mı o marka? Bir Lee marka diye bir kod vardı. Livas değil, Lee'ydi galiba. Ve orada kızlar Ruslara girişi, Rusların girişi yasaktı. Yabancılar girebiliyordu. İlk açılan kapitalist şeylerden, batılı mağazalardan birisiydi. Kızlar oralarda, orada sıralara girmişlerdi. İster inan ister ama çok acı, çok utanç. İnsanlık, insan olarak bu aklıma gelince hep kendimden utanıyorum. Erkek olarak da utanıyorum. Oradan kendi ölçülerinde, kendi beden ölçülerinden bir kot alın karşılığında ve parasını veriyorsunuz. Kendi bedenini size teklif ediyorlardı. İşte böylesine yerlerde sürünen, perişan olan o azim, o kadim Rus onurunu, Rus kimliğini, Rus haysiyetini, Rus şerefini ayağa kaldıran Putin oldu. Ancak daha sonra zıvanadan çıktı. Haklı olarak Batılılar çıkardılar. Şimdi Putin'e karşı böyle rezervim ama öbür taraftan Rus milletine verdiğinden dolayı da böyle bir saygım vardır. Gerçekten kendi milletini, onurunu, haysiyetini kurtardı, ayaklarının üzerinde tekrar diriltti ve Ruslara yeniden dünya siyasetinde ben varım dedirtti Putin. Putin böyle bir adam. Şimdi Putin bir diğer özelliği, esas özelliği, Putin'i Putin yapan özelliği Rus Enderun'undan yetişme. Yani bizim Osmanlı'daki devlet adam yetiştirme var ya, bugünkü moda adıyla işte derin devlet falan derler ama o derin devletin Türkiye'deki veya Batı'daki derin devlet değil, o Gladio, kirli devlet, o NATO devletidir. Amerika emperyalizmine hizmet eden çetedir o. Gladio değil, Rus derin devletinden, yani Rus istihbaratından yetişme, Enderun mektebinden yetişme. Dolayısıyla Putin devlet, insan ve dünya dengesini çok iyi bilen, gerçekten iyi bilen bir adam. Ve e, bununla yetişmiş iyi bir devlet adamı. Kim ne de bakın Suriye'de kan ağlattı bize. Libya'da kan ağlattı, Müslüman olarak söylüyorum. Çeçenistan'da yüreğimi parçaladı. Benim kanımı taşıyan insanları katletti. Ama bir de yiğidi öldür hakkını ver derler. Düşmanım ama düşmanım da böyle. Şimdi Batılılar bugün son on gündür bakıyorum ısrarla Putin'i devirme, Putin sonrası şeyler, makaleler falan yazıyor. Ya bu Batılılar hakikaten kafalarını, yani beyinlerini peynir ekmekle yemişler diye bizim bir sözümüz var ya, aklını peynir ekmekle mi yedi? Bu Batılılar, ya Batı dünyası bu kadar kof değildi yahu. Çok samimi söylüyorum, Batılı liberaller, sosyalistler, hele hele Batılı komünistler, ya Batılı yeşiller bile, eski yeşillerde bile bir seviye, bir seciye, bir şey, bir karakter vardı, bir akıl vardı, bir öngörü vardı, uzgörü vardı. Ya şimdi bakıyorsun Batı'daki sol dökülüyor, liberaller dökülüyor. Yine Batılı milliyetçilerde biraz e, şifaya sadır bir şeyler söylüyorlar. Yani Batı'ya egemen olan liberal e, ve sol dökülüyor, çok saçmalıyor, geleceği çok geleceği hiç göremiyor. Batak batak işleri doğru sürüklüyorlar Batı dünyasını ve Batı ile birlikte önce bizim bölge, tabii sonra bütün dünya. Ve adamlar Putin sonrası bir Rusya kurguluyorlar. Putinsiz bir Rusya. Ya ben size şunu net söyleyeyim. Sergey Putin göreve geldiğinden beri Rusya'yı ve Putin'i çok yakın, özellikle Putin'i mercekle inceleyen, takip eden biri olarak söylüyorum. Arkadaşlar, Allah korusun Putin gider de Zelenski gibi bir soytarı, ne bileyim mesela bir futbolcu kökenli biri veya Herhangi bir devletle ilişkisi olmayan bir akademisyen gelir. Yemin ediyorum bu Putin yerine Zelenski bir soytarı, işte bu devletten yetişmeyen bir Rus gelse var ya, çok net söylüyorum. Dünyayı buharlaştırır. Dünyayı buharlaştırır. Sizi temin ederim hani e, nükleer bombalarda e, her bütün canlılar ölür, sadece hamam böcekleri ölmez. Yemin ediyorum size, sizi temin ederim. Zelenski gibi bir salak, işte bir, bir futbol kökenli bir geri zekalı veya bir e, medya popüler ismi biri gelirse var ya, dünyayı bu hale çevirecek o hamam böcekleri dahi yaşayamayacaklar. Yani e, Putin ne yaptı? Putin devlet kültüründen geliyor. Devletin ne olduğunu, devlet, insan ve kainat dengesini bilen bir adam. Yani siz e, Rus enderini küçümsüyor musunuz? Rus enderini küçümseyenlere şunu söyleyeyim. Çarlık, komünist rejim ve bugünkü bağımsız devletler topluluğu. Üçünün de iç ve dış politikasında bir değişiklik var mı? Yok. O zaman sadece rejimler değişti ama Rus devleti değişmedi. Bu da ne demektir? Rus devlet geleneği de değişmedi. Türkiye bu değişim denedi, başaramadı. yetmiş yıl, seksen yıl zorladılar, zorladılar, olmadı. Millet hep reddetti. Şimdi kendisinden olan insanları devlete, yani Türk devlet geleneğine, Türk enderununa uygun bir devlet sistematiği oluşturmaya çalışıyor. İsim vererek söyleyeyim. Sayın Hakan Fidan ve Sayın İbrahim Kalın. Yetiştikleri şeye bakın. Geldikleri geleneğe, kültüre, edebi, edebe bakın. İnsan, kainat ve alem merkezli düşünüyorlar. Putin'den daha ileride. Çok net söylüyorum. Sayın Hakan Fidan da öyle. Hele hele Sayın İbrahim Kalın'ın denginde çok net söylüyorum. Dünyada İbrahim Kalın gibi devlet adamı ben görmedim. Belki iki üç tane vardı. O da birisi kesin İngiltere'dedir. Birisi de Amerika'da falan gizli bir yerde. Yani gizli derken pek bilinmiyor. Bir de Afrika'dadır. Yani Çin'de olabilir mi? Biraz zor çünkü Çin çok sık tasfiye ediyor. Şimdi bu gelenekten gelen Putin eğer tasfiye edilirse Rusya'nın, bakın arkadaşlar, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri, bu e, izni almadığım için e, adını söylemiyorum. Öğrencilikten beri benim arkadaşım, abim olan e, ve Rusya'yı çok iyi bilen, Rusya'da uzun süre görev yapan, devlet adına görev yapan ve devleti çok iyi bilen, hem Türk devletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni hem de Rus devletini çok iyi bilen, gözlemleyen, anlayan bir arkadaşımın söylediği bir söz vardı. Yani hepimizin e, bu işle ilgilen bizlerin de e, bildiği ama dün e, yaptığımız e, bir telefon görüşmesinde bana hatırlattı. Dedi ki, Erdal dedi, biliyor musun Amerikalılar e, havada Havada güçlendiler. Ruslar hava savunmada, füze sektöründe güçlendi biliyorsun değil mi? Evet dedim, biliyorum yani. Şimdi Ruslardaki bu füze teknolojisi var ya. Yani e, arkadaşım tabiriyle bir Amerikan uçağı dünyanın etrafında iki tur atar. Ama bir Rus füzesi dünyanın etrafında on tur atar. Bu kadar gelişkin. Evet, gerçekten öyle. Hele e, Putin'in geçtiğimiz haftalar ortaya çıkardığı Oreşnik var ya. Oreşnik Rusça arkadaşlar şey, fındık dalı demek. Yani e, gerçekten fındık dalı gibi e, bir füzenin kafasında bir sürü bomba var ve o nükleer bomba yanında hikaye kalıyor. Şimdi düşünsenize, bu kadar güçlü bir vurucu güce sahip olan, kıtalar arası balistik, her türlü füzeye sahip olan ve yüzlerce nükleer başlığa sahip olan bir Rusya'da Zelenski gibi bir serseri, bir futbol takımında oynamış eski bir futbolcu, bir artist, bir sosyal medya fenomeni, devletle ilgisi olmayan, bizim vardı ya bir ap, yani neyse bir şeydi, Adalet Sistemi Anayasa Mahkemesi Başkanlığı yapmış. Ha, Ahmet Necdet Sezer. Ahmet Necdet Sezer gibi devletten bir haber, biri gibi biri Rusya'nın başına geçse, yemin sizi temin ederim en fazla üç ay içerisinde dünya diye bir gezegen kalmayacak. Kalmayacak. Galaksimizde dünya diye bir gezegen kalmayacak. Çünkü bunlar devlet, insan ve kainat yönetimini bilmiyorlar. O enderundan yetişmiyor. Bakın Putin'in, hiç unutmuyorum, o toplantıda ben de vardım. Bir soru üzerine demişti ki Rusyasız bir dünyanın anlamı yok. Adam diyor ki, hani çok net söylüyor, ey Batı sen bu kadar üstüme gelirsen, sen beni yok edersen ben de seni yok ederim. Ve bu batılı salaklar, çok özür dileyerek söylüyorum, bu solcular, sosyal demokratlar, yeşiller, hatta hatta muhafazakarlar adamın söz okuduklarını anlayamıyorlar. Anlayamıyorlar. Adamın söylediğini anlamıyorlar. Adam bu kadar açık net söylüyor. Şimdi bakın Rus'un, Putin'in bu anlamda nasıl bir insani ilişkiler geliştirmeyi becerdiğini söylüyor. Mesela Putin bu toplantıda ona bir soru sordular. Ee, Suriye'de tüm yaşananlar soru üzerine Suriye'deki yaşanan dedi ki biz yenilmedik. Aslında biz hedefimize ulaştık. Suriye'den dört bin İranlı savaşçıyı tahliye ettik diyor. Yani bu da şu demek, Rusya İran'dan dört bin tane Fatimiyun bilmem neyun o Hazaralardan kurulan Hizbullah teröristlerinden dört bin tanesini kaçırmış Suriye'de. Ve bak şu cümle çok önemli. Suriye'deki tüm gruplarla ilişkilerimiz var. Suriye'deki askeri üslerimizi korumak konusunda düşünmek zorundayım. Zorundayız diyor. Yani diyor ki ben Hayat Tahrir Şam'la da ilişkilerim var. Ben onlarla da görüşüyorum ve benim derdim askeri üslerimi orada tutabilmek.
Şimdi bakın Putin o kadar zeki ki işte bu devlet adamlığı budur. Araya bir şey sokuşturdu. Dedi ki Suriye ile ilgili değerlendirmesi çok alakasız bir şey. Şimdi siz de şaşıracaksınız. Ee, şimdi bize sığınan Esed ile görüşmeyi planlıyorum. Suriye'de kaçırılan Amerikalı muhabiri Esed'e soracağım dedi bakın. Bu müthiş bir pas. İşte devlet adamlığı budur. Suriye'de kaçırılan Amerikalı muhabiri Esed'e soracağım. O Amerikalı muhabiri Batılılar bile unuttu. Ama Putin kendi çıkarları, siyasal çıkarları, uluslararası kamuoyunda imaj çalışmaları çıkarı için olduğunda adam nasıl böyle samanlıkta iğneyi bulup karşı tarafı batırmayı çok iyi biliyor. Şimdi böyle bir Putin ise Allah korusun Medvedev gibi bir adam gelse, yemin ediyorum Medvedev çok atarlı tutarlı, Putin onu tutuyor. Bir de Şoygu var. Şoygu da yani çok derin devletin adamı. Yani Allah var, Dışişleri Bakanları hiç günahım kadar sevmem ama muhteşem bir adam. Sergey Lavrov. Ve bunlar, bu ekip giderse sizi temin ederim dünyada hayat en fazla iki iki buçuk ay devam eder. Bakın hayat diyorum, o hamam böcekleri de olmayacak. Yani Batı yatıp kalksın, dua etsin, Putin var. Ben de tek duam yani e, Trump suikasta uğramadan şu başkanlık koltuğuna oturup bir an önce Putin'le görüşmesi. Çünkü e, Putin o basın toplantısında dedi ki ben Trump'la görüşmeye hazırım. dört, dört yıldan fazladır görüşmüyoruz. Hmm, ama e, ben onunla görüşmeye hazırız ve güçlü bir Rusya olarak kendisiyle görüşeceğim. E, ve Rus lider çok enteresan bir söz daha söyledi. Batılılar anlıyorlar mı? İnanın anlamıyorlar. Ama Buckingham Sarayı anlıyor. İngiliz Başbakanı anlamaz ama Buckingham Sarayı ve e, anlaması gerekenler anlıyor. Rus lider dedi ki tüm NATO ülkelerinin fiili olarak Rusya'ya karşı savaştığını bir kez daha hatırlatayım dedi. Ve adam oradan A B D'yi füze düellosunu davet etti. Dedim ya, yani sizin, yani Amerika'nın evet dünyaya tur atan bombardıman uçakları var ama Rusların dünyayı onlarca turlayacak on binlerce füzeleri var. Bakın arkadaşlar, on binlerce. Mesela Oreşnik nükleer füze değil, nükleer başlık taşıma ama Oreşnik'in verdiği tahribat arkadaşlar, nükleer bombalar Oreşnik'in yanında <laughs> o terör devleti İran'ın terör devleti İsrail'e attığı füzeler gibi kalır. Bakın nükleer bomba o kadar tesirsiz kalır, et, tesirsiz ve etkisiz kalır. Hatırlarsanız İran e, İsrail'e içi barut dolu boş borular atmıştı ki işte nükleer bombaların etkisi Oreşnik'in yanında öyle kalır. Şimdi bunu düelloya davet etti. E, Oreşnik sesin on kat hızında ve hiçbir savunma sistemi bunu tutmuyor. Dünyada en gelişmiş hava savunma sistemlerinden biri olan bizim çelik kubbe bile tutmuyor, tutamıyor arkadaşlar.
Adam e, bu konuda bakın şu cümlesi çok önemliydi. Oreşnik füze sistemi modern bir silahtır. Oreşnik'in düşürülme şansı yok. A B D ile füzeler konusunda teknolojik bir diyalog yapalım diyor. Bakın diyor ki arkadaşlar siz benim tamam İlyushin'den Milyushin'den benim savaş hava kuvvetlerim zayıf olduğunu söylüyorsunuz ama bak elimde füze var. Füze teknolojisi var diyor. Üstüme gelmeyin. Umarım e, Trump suikasta uğramadan başkanlık koltuğuna oturur bu Avrupalı geri zekalıların dünyayı bir maceraya, bir yok oluşa sürüklemesini engeller diye umuyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Videomuzu beğendiyseniz ve kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, aşağıda beğen butonuna basmanızı ve e, yorumlar bölümünde sorularınızı, taleplerinizi, bize önerilerinizi iletirseniz sevinirim. Hoşça kalın.